Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Su bardağı tel kadayıfıyla karamelize şerbetli harika bir tatlı tarifi hazırlıyorum. Siz tavada hemen hazırlayabilirsiniz. Tarifimize hiç bekletmeden hemen başlayalım. Bardağı toz şekeri geniş bir tavanın içine alıyorum. Şekeri yayıyorum ve kısık ateşte şekeri erimeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmından erimeye başladı. Kaşık yardımıyla karıştırarak hızlı bir şekilde eritmeye yardımcı oluyorum. Beni hangi şehirden veya ülkeden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, karıştıra karıştıra şekerimi eritmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şekerim artık eridi. Üzerine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Bu aşamada dikkatli olalım. Elimizi yakmadan yavaş yavaş suyu ekleyelim. Gördüğünüz gibi şekerin belli bir kısmı topak oldu. Şeker eriyene kadar kaynatalım. Altını kapatarak soğuması için kenara kaldıralım. Keki için 2 adet tam yumurtayı karıştırmaya başlayalım. Çay bardağı toz şeker ekleyelim. Çay bardağı sıvı yağ. Çay bardağı ılık su. 1 çay bardağı yoğurt. 1,5 su bardağı unu eleyerek üzerine alalım. Paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Pürüzsüz olana kadar karıştıralım.
Su bardağı dolusu kadayıf ekleyelim. Çay bardağı ince kırım ceviz. Malzemeyi karıştıralım. Tavamızı bardaktan akan yağ yardımıyla her tarafını yağlayalım. Harcımızı tavaya dökelim ve eşit bir şekilde yayalım. Kapatalım. Ocağı da kısık olacak şekilde ayarlayarak üzerine alalım. Evet, şöyle 25-30 dakika sonra kontrol ediyorum. Kapağını temiz bir peçete yardımıyla siliyorum. Spatula yardımıyla kenarlarından dikkatlice kaldırıyorum. Yuvarlak kestiğim fırın kağıdını üzerine alıyorum. Tabak yardımıyla ters çeviriyorum ve tekrardan aynı tavaya alıyorum. Kapağını kapatalım. 25 dakikaya yakın pişirelim. Tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Altındaki kağıdı alıyorum. Evet, bir tarafı pişmemiş. Tekrardan tavaya alarak kontrollü bir şekilde kenar kısımlarını nar gibi olana kadar kızartıyorum. Son kontrol ediyorum. Kekim istediğim bir şekilde pişmiş. Altını hemen kapatıyorum. Sıcak tatlıya soğuk şerbetimizi gezdirelim.
En az 1 saat dinlenmesi için kenarda bekletelim. Evet, hamur kartıyla mini kareler olacak şekilde dilimlere kesiyorum. Dilimin üzerine file fındık serpiyorum. Krem şantiyi üzerlerine sıkıyorum. Şanti yerine kaymakta kullanabilirsiniz. Evde yoktu. Ben krem şanti kullandım. Evet, şöyle sizlere servis etmek istiyorum. O kadar lezzetli oldu ki anlatamam. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin herkese.